Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Sen Çal Kapımı dizisinden konuşacağım arkadaşlar. Şimdi ise videomuza başlayalım. Dizi sende tanışıp aşk yaşamaya başlayan Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in ayrıldığı iddiaya edilmiştir. Ancak Hande Erçel'in ile Kerem Bürsin'in hakkında bugün bambaşka bir iddiaya ortaya başladılar. Hande Erçel demiştir: İkimiz yeni bir sayfa açalım. Artık sevgimizi biliyoruz. Hande Erçel ile Kerem Bürsin'in çifti hakkında bomba bir iddia ortaya açılmıştır. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın. Eğer yeni sözlerin gelmesini istiyorsanız siz de benim kanalıma abone olun ve yorum yapın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.